Bir markette 21 kilogram kırmızı ve 27 kilogram yeşil elma birbirine karıştırılmadan eşit kütlelerdeki paketlerde de boş yer kalmayacak şekilde paylaştırılmak isteniyor. Büyük büyük paketleri veya büyük bir şey zeytinyağı teneke küçük parçalara ayırdığımız zaman burada hangi işlemi kullanıyorduk? EBOB'u kullanmak zorundayız. O zaman 21 ile 27'nin nesini bulacağız? EBOB'unu. Hemen 21 ve 27'nin EBOB'unu buluyorum. Çift sayı var mı? Yok. 2'ye o zaman bunlar bölünmez. 3'e geçiyorum. 3'e böldüm. Bu bölünür 7. 27'yi 3'e böldüm 9. Her ikisini böldüğü için EBOB'da daire içerisine alıyorum. 9 3'e bölünür 3. Bu bölünmez. 3 3'e bölünür 1. Bu bölünmez. 7 de 7'ye bölünür. Her ikisini bölen daha başka kimse olmadığı için EBOB'umuz kaç oluyor? 3. Demek ki 21 ile 27'nin EBOB'u 3. Bu EBOB 3 demek ne demek? Bize diyor ki bu elmalar 3 kilogramlık paketlere bölünecek. Bize bu soruda bilimsel gösterimi soruyor. Bilimsel gösterim neydi? Bilimsel gösterim sayımız ya 1'e eşit olacak ya da 10'dan küçük olacaktı. Yani a çarpı 10 üzeri n şeklinde gösterilen sayılara bilimsel gösterim diyorduk. Buradaki sayımız 0,001 çarpı 10 üzeri eksi 10. Ben burayı ne yapmam lazım? Şuradaki sayıyı 1 veya ondan küçük yapacağım. Yani virgülü ne yapmam lazım? Kaydırmam lazım. Şimdi ben bu sayıyı virgülü kaydırırsam kaç basamak kaydırıyorum? 1, 2, 3. 3 basamak kaydırırsam 1 olur mu burası? Evet. Şimdi burası sayımız 0,001'di. Sıfırlı bir sayıydı. Ne oldu? 1 oldu. Sayımız büyüdüyse onun kuvveti ne olacak? Küçülecek. Kaç virgül burası büyümüştü? 1, 2, 3 basamak burası büyüdüyse üstümüz 3 basamak ne olacak? Küçülecek. Eksi 10, 3 basamak küçülürse ne olur? Eksi 10 daha aşağı iniyorum. Eksi 11, eksi 12, eksi 13. Demek ki cevabımız neymiş? 1 çarpı 10 üzeri eksi 13. Zaten bilimsel gösterim dediğimiz zaman şıkları da incelediğimiz zaman A seçeneği ile B seçeneği olmaz. Çünkü sayımız ne olacaktı? 1'e eşit olacaktı. 10'dan küçük olacaktı. Buradaki sayı 1'den küçük bir sayı olduğu için bunlar olmaz. Demek ki cevabımız Ceyhan.
Bir davette sandalyeler 6'şar 6'şar ve 8'er 8'er gruplar halinde düzenlendiğinde her seferinde 2 sandalye artıyor. O zaman her seferinde 2 sandalye artıyorsa ben bu 2 sandalyeyi toplam sandalyelerden 2 sandalyeyi çıkardığım zaman 6'şar 6'şar ve 8'er 8'er ne olur? Gruplandırılabilir. Küçük sayılardan büyük bir sayı elde ediyorsak burada neyi kullanmamız lazımdı? 6 ile ekoku. Demek ki o zaman biz ne yapacağız? 6 ile 8'in ekokunu alıyorum. Algoritma yardımıyla ayırıyorum. Bunlar çift sayı 2'ye böldüm. 3, 4. Çift sayı var mı? Var. Yine 2'ye böldüm. 2, 3. Çift sayı 2 var. Yine 2'ye böldüm. 1. Bu bölünmedi. 3 sadece 3'e bölünür. 1. 6 ile 8'in ekokuna bakıyorum. 2 kere bunları çarpmam lazım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 3 24. Demek ki bizim sandalye sayımız ya 24 veya 24'ün katı olacak. Ama bu toplam sandalyelerden 2 tanesi çıktığı zaman. O zaman bize ne diyor? Salonda 300'den fazla sandalye varmış. Şimdi 24'ün katları içerisinde 300'den fazla olması lazım. 24'ün katları, 24'ün şimdi 10 katı ne olur? 240. Bir 24 daha eklersem 264. Bir 24 daha ekleyelim. 288 mi etti? Bir 24 daha ekleyelim. 312. 300'den fazla mı? 312 evet. Toplam sandalyelerden 2 tane çıkardığım zaman 312 oluyormuş. O zaman bu iki tane sandalye çıkarmıştım. Eklediğim zaman bizim toplam sandalye sayımız kaç olur? 2 çıkardığım zaman 312 oluyor. Demek ki 2 eklediğim zaman ne oluyor? 314 olur cevabımız. Peki şıkları inceleyerek ve şıklardan yola çıkarak cevabımızı bulabilir miyiz? Evet. Nasıl bulabiliriz? 300'den fazla diyor. Bunların hepsi 300'den fazla mı? Evet. 6'şar ve 8'er gruplar, yani 6'ya böldüğüm zaman 6'ya ve 8'e, bunu 6'ya ve bunu 8'e böldüğüm zaman kalan kaç olacakmış? 2 sandalye artıyorsa 2. Böyle bunların hepsini tek tek incelediğim zaman hangi seçenekte cevap çıkıyorsa oradan da şıklardan giderek de kontrol edebilirsiniz. Şıklardan gitmeden de böyle cevabı bulabiliyoruz. Demek ki cevabımız ne oluyor? Denizli. Bize burada A'nın, B'nin, C'nin sıralamasını soruyor. Tek tek yapalım. 1 bölü 9. 9. 2 tane 3'ün yan yana çarpımı mıdır? Evet. Yani 3'ten kaç tanesinin çarpımı? 2 tane. 1 bölü 3 üzeri 2. 3'ün karesi diyebiliriz. Bu neye eşitmiş? 3 üzeri A. Yani ben bunu ne yapmam lazım? Yukarıya getirmem lazım. Şu ifadeyi, paydadaki ifadeyi yukarıya getirmem için kuralımız neydi? Üssün işaretini ters çevireceğim. 3 üzeri 2 de 2'nin tersi neydi? 3 üzeri eksi 2. Demek ki A kaça eşit oluyormuş? Eksi 2. 1 bölü 64.
64. İkilerin çarpımıydı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 2 ile çarptım 32, 32 2 ile çarptım 64. Kaç tane 2'nin yan yana çarpımı? Bakın burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 üzeri 6. Yine bakın 2 üzeri B. Yukarıda mı 2 tabanı? Evet, burada 2 aşağıda. Bunu yukarıya çıkarmam için üssün işaretini ne yapacağım? Ters çevireceğim. 6 ise ne olacak? Eksi 6. Bu neye eşit? 2 üzeri B'ye. Demek ki B kaçmış? B eksi 6. Gelelim C'ye. 1 bölü 125. 5'lerin çarpımına eşitmiş. Kaç tane 5'in yan yana çarparsam 125 olur? Bakın 5 kere 5 25. 25'i 5 ile çarptım 125. 5'ten kaç tane var? 3 tane. Yine yukarıda, bu altta, bu yukarıda. Bunu yukarıya getirmem için üssün işaretini ne yapıyorum? Tersine çeviriyorum. Eksi 3 oldu. Bu neye eşit? 5 üzeri C'ye. Demek ki C kaçmış? Eksi 3. Bize A'yı, B'yi, C'yi sırala diyor. Biz A'nın eksi 2, B'nin eksi 6, C'nin eksi 3 olduğunu biliyoruz. Sayı doğrusu üzerine sıralayabiliriz. Şimdi burası 0, burası negatif sayılar, pozitif sayılar. Pozitif sayılar sağa doğru gidildikçe büyüyordu. Öyle değil mi? Negatif sayılar sola doğru gidildikçe küçülüyordu. Eksi 2 nerede? Eksi 2 burada. Eksi 3 burada. Eksi 6 burada. Eksi 2 dediğimiz kimdi? A. Eksi 3 dediğimiz C. Eksi 6 dediğimiz B oluyordu. Sola doğru gidildikçe küçülüyordu. En küçüğümüz kim? B. En büyüğümüz kim? A. A, C, en küçük de B oluyor. A, C, B. Hangi seçeneğimiz? Ceyhan. Veya bunu şöyle de bulabiliriz. Bir binada olduğunuzu düşünün. Veya hastane olduğunu düşünün. Şurası zemin kat, aşağıya da gidiyor. Bu binadan aşağıya doğru gittiğimiz zaman yukarı doğru gidersek 1, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Aşağı doğru gidersek eksi birinci kat, eksi ikinci kat, eksi üçüncü kat, eksi 4, eksi 5, eksi 6. En aşağıdaki kim? Eksi 6. Yani en aşağıda en küçük sayımız kim oluyor? B. En yukarıdaki sayımız kim? A, B, C içerisinde A, C de eksi 3. kattaymış. Şimdi böyle de yapabiliriz. En büyük kim? A. Sonra en büyük A oluyor. Sonra C, sonra B. Yine böyle de cevabı bulabiliriz. Bize bu işlemin sonucunu soruyor.
Tek tek yapalım. Eksi 5 üzeri 2. Bunu YouTube kanalımızda bunları anlatmıştık üslü sayıları konu anlatımında. Eğer parantez yoksa işaret aynısıydı. Parantez yoksa üstüne bakmıyoruz tek mi çift. Direktmen eksi işareti ise eksi. Bu ne diyor? 2 tane 5'in yan yana çarpımı eksi 25. Şuraya bakıyorum. Eksi 4'ün ikinci kuvveti. Eğer parantez varsa üstte çiftse cevabımız neydi? Pozitifti. 2 tane 4'ün yan yana çarparsam ne olur? Artı 16. Buna gelelim. 1 üzeri 56. Ne demek istiyor? 56 tane 1'in yan yana çarpımı 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1 böyle devam edersek yine cevabımız ne olacak? 1. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Eksi 2 üzeri 0. 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti nedir? Bütün sayılar 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti 1'e eşittir. Bunu da yine ders anlatım videolarında YouTube'da anlatmıştık. Bunları burada yerine yazalım. Bakın buraya. Bunun cevabını kaç buldum? Eksi 25. Yazıyorum. Eksi 25. Bunun cevabını kaç buldum? Artı 16. Buranın cevabı artı 1'di. Buranın cevabı artı 1'di. Bu negatif sayı, bu pozitif sayı. Pozitif sayıları kendi aralarında toplayalım. 16. 16 tane artı var. Bir tane artı. Bir artı da kaç eder? 18 tane. Burada 25 tane eksi var. Burada 18 tane artı var. Farklı işaretler yan yana gelirse farklı olduğu zaman farkını alıyorum. 25'ten 18 çıkardım. 7. Büyük olanın işaretini yapıyorum. Cevap neymiş? Eksi 7. Aralarında asal A ve B sayılarının çarpımı, aralarında asal A ve B çarpımı neymiş? 50'ymiş. 50 ise EBOB ile EKOK'ların toplamı kaçtır? Bu bir kuraldı. Aralarında asal sayıların kuralımız neydi? Aralarında bunu yazalım. Bunu unutmayın. Önemli bir kural. Aralarında asal sayılar varsa bu iki sayı, bunların EBOB'ları 1'e eşittir. EKOK'ları da bu iki sayının çarpımına eşittir. Kuralımız bu. Bu kuralı hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu kurala göre yaptığımız zaman aralarında asal olduğu zaman EBOB'u kaça eşittir? Sorumuz buydu. Aralarında asal ise EBOB'u 1'e eşitti. EKOK da bu iki sayının çarpımı. Bakıyorum soruda bana ne diyor? Bu iki sayının çarpımı kaçmış? 50. Zaten veriyor. 50. Bize bunu soruyor. 1 ile 50'yi toplarsak 51 eder. Demek ki cevabımız 51'miş. Denizli. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Üslü sayılarla ilgili sorumuz verilmiş. Bakın alt tarafa taban diyorduk. Bunun adı neydi? Taban. Şurası üst.
Üst dediğimiz aşağıdakinin kaç defa yazılacağını gösteriyor. Bu ne demek istiyor? 6 üzeri 5, 5 tane 6'nın yan yana çarpımı. 5 tane olacak 6'lar. 3, 4, 5. Yani böyle olması lazım. 6 üzeri 5. Bakıyorum. Hayır, bu yanlış. Buraya bakıyorum. Bu eğer parantez yoksa 4 kimin üzerinde? 4'ün üzerinde. Buraya bakın. Bu taneydi. Eksiye karışmıyorum. 4 tane 4'ün yan yana çarpımı. Bunda bunun bir ilgisi var mı? Hayır. Zaten bunları çarparsak cevabımız pozitif çıkar. Ama buranın cevabı parantez yoksa, ne parantez olmadıysa işaret neyse o oluyordu. Cevabımız, bunun cevabı eksi oluyor. Ama buradaki açılımı verilen cevabı artı olduğundan bu da yanlış. C seçeneğine geçelim D. Bu ne? 6 üzeri 2, 6'nın karesi. Yani 2 tane 6'nın yan yana çarpımı. Böyle olması lazım ama böyle verilmiş. O yüzden bu da yanlış. C seçeneğine bakıyorum. Bakın buraya. Eksi 4 kimin üzerinde? 3'ün üzerinde. Değil mi? Parantezin içinde bak, parantez yok içeride. Şimdi eksiye karışmıyorum. Eksiye aynen yazıyorum. Eksi 4. Bunu negatif üstten pozitif üste çevirdiğim zaman burayı ne yapıyorum? Aşağıya getiriyorum. Aşağıya getirdiğim zaman 3 üzeri 4 oluyor mu? Evet. Demek ki cevabımız Ceyhan. Aralarında asal iki sayının çarpımı 120'dir. 120 iki sayının çarpımı şeklinde yazacağız. 1 ile 120. İki sayının çarpımı 120 olacak. Başka kimleri çarparsın 120 olur? 2 ile 60'ı çarparsam 120 olur mu? Evet. 3 ile 40'ı çarparsam olur mu? Olur. 3 kere 40 120. 4 kere 30 120. 5 kere 24 120. 6 kere 20 120. Başka var mı? 8 kere 15 120. 9 olmaz. 10 kere 12 120. Bize ne diyor? Bunlar aralarında asal. Aralarında asal demek ne demek? İki sayının ortak böleni olmayacak. 1 ile bütün sayılar aralarında asal olduğu için bu iki sayı aralarında asaldır. 2 ile 60. Her ikisi de 2'ye bölüneceksin. 2'ye bölündüğü için bunlar aralarında asal değil. Bunlar aralarında asal değil. İkisi de çift sayı. Şimdi 3 ile 40. Bu 3'e bölünür. Sadece 3'e bölünür. Bu 3'e bölünür mü? Hayır. O yüzden bunlar aralarında asal. 4 ile 30. 4 ve 30 ikisi de çift olduğu için aralarında asal değildir. Neden? Çünkü her ikisi de 2'ye bölünür. Ortak böleni 2 olduğu için olmaz. 5 ile 24. 5 5'e bölünür ama 24 5'e bölünmediği için, ortak böleni olmadığı için bunlar aralarında asaldır diyebiliyoruz. 6 ile 20 ikisi de çift olduğu için her ikisi de 2'ye bölünecek için ortak böleni 2'dir. O yüzden bunlar aralarında asal değildir.
8 ile 15. 8 kime bölünür? 2'ye bölünür. 15 2'ye bölünmez. 8 4'e bölünür. 15 4'e bölünmez. 8 8'e bölünür. 15 8'e bölünmez. Yani her ikisinde ortak bölen sayı olmadığı için bunlar aralarında asaldır. Bize ne diyor? Buna göre bu sayılardan biri aşağıdakilerden hangisi? Bu sayılar kimmiş? 1 olur mu? Olur. 120 olur mu? Olur. 3 olur. 40 olur. Bakın seçeneklere 40 var. 40 olur. 24. 24 var mı? Biz buralarda bakın. 24 var. 15 var mı? Evet, 15 de var. 10. 10 ile 12. Bu ikisi de çift olduğu için bunlar aralarında asal olmadığı için 10 olmaz, 12 olmaz. Yani cevap Denizli. 10 üzeri 12 sayısı 8 üzeri 8 sayısının kaç katıdır? Şimdi bu soruyu çözerken şöyle desem ki 8 sayısı 2'nin kaç katıdır? Hemen ne dersiniz? 4 katıdır dersiniz. Ya da 8'i 2'ye bölerseniz 4. Demek ki buradaki soru neymiş? Bölme sorusu. 12 üzeri 12'yi kaça böleceğiz? 8 üzeri 8'e böleceğiz. 8. 2 tabanla yazabilir miyiz? Evet, 8. Hemen şurada yapıyorum. 8. Kaç tane 2'nin çarpımı? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 8 yerine 2 üzeri 3 yazabilir miyim? Evet. 8'i 2 tabanla yazıyorum. 2 üzeri 3 8'e eşit. 8'in üzerinde kaç var? Şuradaki 8'in üzerinde 8 var. 12 üzeri 12. 12. Asal çarpanlarını ayırırsam 12 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 12 kime eşit? 2'den 2 tane var, 3'ten 1 tane. 12 2'nin karesi çarpı 3'e eşit. 12'yi ne yaptım? Asal çarpanlarını çarpımı şeklinde yazdım mı? Evet. 12'nin üzerinde kaç var? 12. Üssü de yazdım buraya. Buradaki yapacağımız olay üssün üstünü almak. Üssün üstünü alırken ne yapıyorduk? Üsleri çarpıyordu. 2 tabanlı yazdım. Üsleri çarpıyorum. 3 kere 8 24. Şuraya bakın. 2'nin karesi üzerinde 12 var. Şu parantezin üzerinde 12 olduğu için bu üs bunların ikisinin de üssü. Şimdi bunun üssünün üssü alıyorum. 2 kere 12 ne olur? 24. Şimdi 3'ten burada hiçbir şey yoksa bir tane 3, 1, buraya 1 yazıyor. 3'ten çünkü bir tane var. 1 kere 12 üssün üstünü aldım 12. Bakın buraya sadeleştirme var. Yukarıda ve aşağıda aynı ifade olduğu için 2 üzeri 24. Burada da 2 üzeri 24. Bunlar sadeleşir. Kim kaldı? 3 üzeri 12. Demek ki cevabımız neymiş? 3 üzeri 12 Denizli. Bize bu ifadede toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada üstün üssü var mı? Var. Üstün üstünde ne yapıyordum? Üstleri çarpıyordum. 2 kere 3 6. Şu aşağıdaki 2 üzeri eksi 6'yı ben yukarıya getirebilir miyim? Evet. 2 üzeri eksi 6 yukarıya nasıl gelir? Üssün işareti olarak üssün işareti tersine çevrilir ve yukarıya gelir. Artı geldim buraya. Üssün üssü var. 3 kere 2 kaç olur? Evet, 6 olur. Güzel. Şuradaki negatif üs hemen dedik ki yukarıya getirelim. 3 üzeri 6 oldu mu? Bize bu ifadenin toplamını soruyor. Bakın buraya.
3 üzeri 6, 2 üzeri 6. 3 üzeri 6, 2 üzeri 6. Kaç tane var burada? Şimdi ben şu ifadeyi yaparsam üstler aynı ise çarpma işleminde üstleri kapatıyordum, tabanları çarpıyordum. Öyle değil mi? 3 kere 2 6. 6 üzeri 6 artı üstler aynıysa alttakileri çarpıyorum. 2 kere 3 6. Ortak üssü yazıyorum. Cevabımız 6 üzeri 6 artı 6 üzeri 6. Var mı şıklarda? Yok. Demek ki buraya da işlem yapacağım. 6 üzeri 6'dan kaç tane var burada? 2 tane 6 üzeri 6 var. Cevabımız bu. Var mı şıklarda? Yok. Demek ki buraya daha da bir işlem yapmam lazım. Peki ben bu 6'yı kimlerin çarpımıdır 6? Şurayı bir düzenleyelim. 6 kimin çarpımı? 2 ile 3'ün çarpımı, öyle değil mi? Üzerine kaç var? 6. Şuranın üssü şeklinde yapabilir miyim? 2'den bu 6 hem buna ait hem buna ait. 2'den 2'nin üzerine 6 yazıyorum. 3'ün üzerine 6 yazıyorum. Bakın hepsi çarpma işlemi, dikkat ettiniz mi? Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. 2'den kaç tane var? Bir tane. 2'den kaç tane var? 6 tane. Üstleri topluyorum. 6 bir de kaç eder? 7. Burada da 3 üzeri 6 var. Demek ki cevabımız bu. Bu varmış seçeneklerde, hemen inceleyelim. 2 üzeri 7, 3 üzeri 6, 2 üzeri 7. Şimdi çarpma işleminde değişme özelliği vardı. Bunların yeri değişerek de yazılabilir. Fark etmiyor. 3 üzeri 6, 2 üzeri 7 B seçeneğinde görünüyor. Demek ki cevabımız Bursa. Başarılar.